Kütüphanenin en üst rafında buldum onu. Yavaşça çektim çıkardım, baktım küçük bir şarkıydı. Toz kaplıydı notaları. Üfledim elimi sürmeden, bulut oldu gözümün önünde. Dinledim onu. Dinledim, dinledim, dinledim. Tekrar, tekrar, tekrar. Koydum sonra aldığım yere.
Kafasını.
Üçüncü kim üçüncü?
Manyaksınız hepiniz, manyak.
Hiç korkmaz beyden paşadan, Köroğlu'nun kan kardeşi Ayvaz bu gelen bu gelen, vay bu gelen, vay bu gelen.
Eğlen ulan.
Asıl rol kesenler kim? Biz mi, onlar mı?
Biziz galiba. Da onlar kadar becerikli değiliz galiba.